Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, ben Emre. Ee, bugün size R yirmi beşe aldığım arka çanta hakkında fikirlerimi söylemek istedim. Ee, şimdi ürünün linkini şeye koyarım, e, açıklamaya koyarım. Forte G T diye bir herhalde şey adı öyle olması lazımdı. Diamond e, diye olması lazımdı ismi. Ee, şimdi e, R yirmi beşe bunu çanta demiri olmadan e, bağladım iplerle. Onu göstereceğim. Bir de çantanın kalitesinden bahsedeceğim. E, şimdi şu yukarıdaki ip göstermelik. Onu, e, o bir işe yaramıyor. E, beyaz olan ip bir işe yaramıyor. Şu şeyden, bagaj kapağının altından bir tane geçiyor. Sonra e, yukarıdan iki tane cırtlarla sabitliyorsunuz. Burada benim dikkat ettiğim şey şu. E, çantayı ben şey yapmıştım daha önceden, tekere, yani aşağı daha yakın olduğu için tekere sürttü. Şu çantanın altı biraz şey oldu. E, nasıl göstereyim? Biraz e, zarar gördü. Şuradan görebilirsiniz. O yüzden biraz daha yukarıya e, yakın şey yaptım, bağladım. Yukarıya doğru bağladım. Sonra iplerle şuralarında şeyler var, kanca var. E, iple böyle iki tarafından bağlayıp kuyruğa bağladım. E, daha sonra önde de kancası var. Onu da cırt kelepçeyle, aa, bu kopmuş mesela, yeni haberim oldu. Cırt kelepçeyle şeye bağladım. Hatta bak, direkt şeyden kopmuş. Kancası kopmuş. Bunu da gördüğümüz iyi oldu. Yani çantanın kalitesinden bahsedeceğim zaten. Ee, burası kopmuş yani. Sonra diğer kanca da böyle. Ya cırtla bağlamam iyi oldu çünkü çok sallanıyordu bu. Böyle çok rüzgardan açılıyordu. Şöyle şey oluyordu. Cırtla e, bağladığım için o kadar sallanmadı ama giderken gene yüz otuzu geçtiğinizde sallanmaya başlıyor. Kalite olarak e, yani nasıl söyleyeyim, şöyle büküldüğünü görebiliyor musunuz? Malzeme çok kaliteli bir şey değil. Fermuarları e, kalitesiz. Mesela içine çok ağır bir eşya yüklerseniz, zaten benim çanta yamuldu, gördüğünü görüyorsunuz. E, çok ağır bir şey yüklerseniz bu fermuarların e, şeyleri, ne derler, dikişleri patlayabilir. O yüzden e, çok ağır şeyler koymamak lazım. Aslında fiyatı da bence ucuz değil. Ya şeylere göre ucuz. on altı on yedi bin liraya da var arka çantalar. Bunu ben iki bin beş yüz liraya almıştım. Ya ona göre ucuz ama gene de bir kalite istiyor yani ona göre. Bir de şu şey bozulduğu için Ee, adı ne bunun? Bu işte kilit mekanizması bozuldu. Onun için şöyle bağladım. Bunu niye bağladım? Giderken açılmasın da şu şey olmasın diye. Ee, o yüzden bağladım. Şöyle içine, ya içinde eşyalarım var. Şimdi ben iki yüz kilometre yoldan geldim şu an. İçinde de bir şey yapmışlar. Şöyle ekstra bir kumaşı var. Hmm. Şurasında içinde bir file var işte. Bir de şurasında bir lastik gibi bir şey var. Onu da bir şeyleri atıyorum poşet koyup sabitlersiniz diye yapmışlar. Ee, böyle. Ee, beni şimdilik iki yüz kilometre yolda getirip götürmeyi şey yaptı, başardı. Ee, ha, çok memnun kalmadım. Malzeme kalitesi düşük. Ama e, yani çanta demiri olmadan takılabiliyor. Ee, orası şey. Yani daha doğrusu ben çanta demiri olmadan taktım. Böyle iplerle uydurmasyon bir şekilde taktım. E, götürüp getirdi. Daha sonra başka neyden bahsedebilirim? E, yüz yetmiş hızlara çıktım. E, onda da bir şey olmadı. E, böyle dışarıdan güzel görünüyor. Ama göründüğü gibi kaliteli değil. E, öyle. Bir de şeyden bahsedeyim. Yani R yirmi beş ile yani uzun yol yapmak, hani iki yüz kilometre neyse de daha uzun gidecekseniz biraz beliniz ağrıyor. Çünkü ya, ya yatıp gideceksiniz, eğer e, dik dur, durarak gitmek isterseniz zaten tam dik oturamıyorsunuz. Ondan sonra e, sürekli yatarak gidince de beliniz ağrıyor. O yüzden uzun yolda e, yani uzun yol çok seviyorsanız R yirmi beş yerine e, atıyorum işte başka e, tu-, tur motorlarını tercih edebilirsiniz. E, o yönden e, bir fikir sunmak istedim. E, yani ben hmm, yani ben R yirmi beşi işte ekonomik, hani biraz yakıt tasarrufundan dolayı, e, bir de piyasası işte yani hemen satabilirim, e, düşüncesiyle aldım. Ama tur motoru, e, olsaydı, e, uzun yolda daha rahat edecektim. Ama şehir içi daha çok kullandığım için, e, şu an bu motor, e, beni tam, yani benim is-, şeylerime, isteklerime cevap veriyor. E, böyle fikirlerimi söylemek istedim. Biraz, e, çok derdimi anlatamamış olabilirim. E, faydam olduysa ne mutlu. E, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle kısa bir video çekmek istedim. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.